Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar bugün böyle şu iki rengi kullanacağım. Bordo ve hardal sarısı. Bir iğne oyası modeli göstereceğim inşallah, yapım aşamalarını tek tek. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisiniz. Ben de çok şükür iyiyim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız sayenizde kanalım büyür. Ve sağ alt köşede zil butonu var. Onu aktifleştirirseniz, bütüne getirirseniz bildirimlerden ilk önce siz haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı da unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Varsa önerilerinizi de bekliyorum. Yapmamı istediğiniz videolar varsa, modeller varsa çekmemi istediğiniz Instagram hesabımdan da atabilirsiniz. Onu da zaten alt açıklama bölümünde linkini de paylaşıyorum arkadaşlar. Şöyle bu bordo, bugün böyle bir şey yapacağım. Bordoyla bordo yapacağım. Böyle aynı yani yazmanızın renginden altını gidebilirsiniz. Tabii ki yeşilde gidebilirsiniz. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben böyle yapmak istedim bu modelimi bugün. Arkadaşlar videomun sonunda inşallah fiyat bilgisini de vereceğim size. Bismillah deyip şöyle başlayayım. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Ve zürafama geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle bir yaprak, şey pırpır yapıyorum. Bir pırpır daha yapıp tepesine çıkıyorum pırpırımın arkadaşlar. Şöyle bu şekil, galiba tam gösteremedim oradan.
bir, iki, üç ve dördüncüyü de yapacağız şimdi arkadaşlar. Dördüncü pırpırımızın tepesine üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi aşağı iniyoruz. Bu şekilde biraz ipimizi tutup biraz gevşek bırakıyoruz arkadaşlar.
Şimdi burada iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar gölümüzün altı olacak şekilde bunu yapıyoruz. Ve aynı bundan aynısını şimdi burada yine yapacağım. Bunu aynısını yapacağım ve geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar, bakın şöyle şunu da yaptım yanında hemen. Ve arada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zürafa çektim arada. Ve tekrar bu yaprağımdan yaptım. Bakın. Ve şimdi şöyle şunun son yaptığım yaprağın e, şey pırpırın içinden şöyle geçiyorum ve buranın başına bunları birbirine sabitliyorum arkadaşlar. Ve iki tane daha pırpır yapıp yanında iki tane daha pırpır yapacağım. Ve aynı şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Şimdi yine aşağı iniyorum aynı şekilde. Şöyle bunu böyle yaptım arkadaşlar. Bunu yaptığımız zaman diye bittiğimi, bitirdiğimiz zaman diğerini de şuraya sabitliyoruz birbirine. Son yaptığımız yaprağımızı da buraya sabitliyoruz. Bunu bu şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Ben bunu, bunu bordoyla işimi bitireyim. Gülüme geçince geleyim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bu kadar sizin için yaptım. Şimdi gölüne geçeyim. Şu arada gülü yapacağız. Şöyle bakın bu pırpırıma sabitliyorum. Hardal sarısı ipimi ve diğer pırpıra iki tane pırpır arada yapmıştık ya, diğer pırpırımıza geçiyoruz. Ve şimdi geriye dönüyorum.
Ve şöyle pırpır yapıyorum. Yaptığımız şu yuvanın içine şöyle beş tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. beş beş tane pırpırımı yaptıktan sonra şöyle tepesine çıkıp zürafa yapıyorum. Ve tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi böyle aynı şekilde geriye dönüyorum. Ve tekrar geriye dönüyorum. Zürafalarımı yapıp eksiltme oluyor bunu. Geriye ip atmıyoruz. Zürafa yapa yapa gidip geliyorum arkadaşlar. Şöyle rengimizden dolayı görünmeyebilir. Şöyle yakın çekeyim. Ve burada ipimi biraz Şöyle zürafamı birazcık büyük, biraz büyük çene yapıyorum ve geri dönüyorum. Ve şimdi şöyle şu tepeye pırpır yapacağız. Şöyle tepeye beş tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Ve ipimi koparıyorum. Modelimiz böyle. Şimdi şu son, şu ikisini de yapayım. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekil. Bakın şöyle de göstereyim duruşu. Böyle. Arkadaşlar bu modeli de fiyatını söyleyeyim. Bunu yetmiş beş T L'ye yapabilirsiniz. Ben nacizane fikrim. Tabii ki siz yine siz kendiniz bilirsiniz ama nacizane fikrim, ben bunu yetmiş beşe yaparım. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.